Herkese merhabalar. Bugün size patates kızartması nasıl yapılır onu anlatacağım. Yalnız patates kızartmasını çıtır istiyorsak benim istediğim yaptığım tarife göre yaparsak çıtır çıtır patates kızartmalarınız olur. Şöyle göstereyim. Bunu kızarttım. Kızartacağınız kadar malzemeye uygulayın. Her kızartma için ayrı ayrı yaparsanız sonuç daha verimli, daha güzel olur. Burada ne var? Bir çay kaşığı mısır unu, bir çay kaşığı kabartma tozu, pul biber, kırmızı biber, baharatlı seviyorsanız. Bunu önceden yapmıyoruz. Önceden yaparsak patates sulanıyor. Patates sulanırsa ıslak patatesi yağın içine attığınız zaman her yere sıçrar. Ben bütün patatesleri bu şekilde karıştırmıyorum. Her tava için ayrı ayrı uyguluyorum. Merak etmeyin, ellerimi yıkadım. Aynı dışarıda yemeğe gittiğinizde yediğiniz patatesler gibi çıtır çıtır olacak. Benim çocuklarım da Kayserili olduğu için eşim baharatı seviyorlar. O yüzden çocuklara da baharatlı yediriyorum ama acı değil. Baharatlı yiyorlar, acı yemiyorlar. Bakın bu şekilde. Çok da lezzetli oluyor. Tuz, pul biber, toz biber kırmızı, mısır unu ve kabartma tozu. Evdeki malzemelerle çok güzel çıtır çıtır patateslere ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.